Hocam bugün sizden ne isteyeceğiz biliyor musunuz?
Çağatay böyle bakınca korkuyorum.
<laughs>
Ne isteyeceksin?
Sizden bir Fenerbahçe karması oluşturmanızı isteyeceğiz ama bu karmada hangi futbolcuları kullanacaksınız onu söyleyeyim. Derbi adam dediğimiz adamları kullanacaksınız.
<laughs> Derbi adam.
Buyurun.
Kaleci Volkan Demirel.
Tamamdır.
Bence zaten onu kime sorarsak herhalde Volkan der. Çünkü hiç mağlubiyet yok kendi sahasında derbilerde yani.
Derbilerde içeride mağlubiyeti yok, evet.
4-3-1-2 gibi dizeceğim. Dörtlünün sağında kendimi koyuyorum. Derbi karnelerim oldukça iyiydi. Torpil yapmıyorum, kendimi koydum. Sola derbi adam Caner.
Güzel seçim.
Caner Erkin. Stoperlerim Lugano ve Luciano. Lugano hem kavgacı hem golcü hem işte iyi bir stoper. Kayt, Selçuk Şahin, Oğuz Çetin. Önlerinde hiç düşünmeden yazdım. Alex de Souza. Öndeki ikili yine benim dönemimden Aykut Kocaman ve Elvir Boliç.
Güzel seçim.
Çok gol attılar. Aşağı yukarı böyle ama derbi, atmosfer falan deyince de 12. adama da Mert Hakan'ı yazıyorum.
<laughs> Tamamdır hocam, aldım listemi.
Benim 11'im böyle oldu ama izleyicilerimizden de kendi 11'lerini açıkçası merak ediyorum. Bu 11'e kimler girerdi, kimler çıkardı? Yorumlarınızı ve mesajlarınızı bekliyorum.